Evet. Maşallah Tanzanya'da şu anda köyünde. Burada yardımları dağıtıyoruz. Zarflar, Keremlerin, bağışçılarının bizlere vermiş olduğu zarfları dağıtıyoruz inşallah. Allah Azze ve Celle yardım yapan bütün kardeşlerimizden razı olsun. Evet, burada ablalarımıza verdik şu anda. Bu ablamıza da geldik buraya. Dağıtım yapıyoruz. Buralarda tabii yaşam şartları gerçekten zor. Çünkü şehirden çok uzaktalar. Yani köylerin tepesinde yaşıyorlar. Evleri zaten görüyorsunuz. Evler çamurdan yapılmış. Buradaki genelde insanlar tarımdan, yani bahçelerine dikmiş olduğu işte ayçiçeği olsun, efendim ondan sonra patates olsun, ya da işte mısır olsun vesaire, bunlarla geçiniyorlar. Onun haricinde işte buralara yardım eden bazı kuruluşlar var. Allah onlardan da razı olsun. Biz de Keremder olarak buradayız inşallah. Türkiye olarak buradayız. Allah'ın izniyle inşallah daha çok insanlara hizmet etmek için, daha çok Müslüman kardeşlerimize yardım etmek için hizmetlerimize devam ediyoruz. Evet, yardım etmek isteyen değerli kardeşlerimiz varsa da bizlere ulaşabilirler. Zekat, sadaka, fitre. Evet. Fitrelerimizi bizlere ulaştırıp biz de onları buradaki kardeşlerimize ulaştırabiliriz inşallah. Evet, selametle kalın.